Bana yakışıyordu. Her gecede ayımı şafaklarda batırdım. Seninle olan geçmişimi uykulara yatırdım. Özlemini desem yüreğimden kaldırdım. Seninle olan aşk bana yakışıyordu. Elimle kalbe dokunmam mı gerekecek? Sevenlere dokunmaya ne gerekecek? Aşk öyle nesne değil, göz ile görülecek. Seninle olan aşk bana yakışıyordu. Dediler ki, gün gelir de bırakıp gidecek. Ayakta tutmaya çalıştığınsa tükenecek. Onda aşk gecede başlar, sabah bitecek. Seninle olan aşk bana yakışıyordu. Ruhum ve yüreğim uykusunda yanıyor. Yataktan kalkıyorsun, uyandı sanıyor. Bir sen anlayamadın, cümleleri tanıyor. Seninle olan aşk bana yakışıyordu. Ruhum ve yüreğim uykusunda yanıyor. Yataktan kalkıyorsun, uyandı sanıyor. Bir sen anlayamadın, cümleleri tanıyor. Seninle olan aşk bana yakışıyordu.